Şimal Hanım merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ee, çok teşekkür ederim. Ee, ben önce küçük bir tekrardan kurumumuzda bir anlatıyorum. Ee, Vehbi Koç Vakfı Sağlık Kuruluşları ile ilgili webinarlarımız e, bugün itibariyle başlıyor. Her ayın son çarşamba günü e, webinarlarımız Instagram canlı yayınıyla devam edecek. Dün e, takipçilerimizden sizlere sorularını istedik. Sorular geldi. Bir soruları toparladık. E, üç ana başlıkta da soruları toparladık. Ondan sonra üç ana başlıktaki konuları bir konuşacağız. Sonrasında hızlı bir soru cevap olarak ilerleyeceğiz. E, hazırsanız başlayalım yavaştan.
Tabii, başlayabiliriz hemen.
Öncelikle ben şeyi sorayım. E, biz sizi tanımak isteriz. Şimal Deniz kimdir?
Ben yaklaşık on bir yıldır çalışma hayatının içerisindeyim. Ee, ama bugün yine çok heyecanlıyım, ee, sizlerle birlikte olmaktan da. Ee, şöyle, çalışma hayatına bir gıda firmasına başladım. Türkiye'nin en büyük et firmasına bir yıl olarak, e, bir yıl süreyle çalıştım. Ar Ge departmanında, yani, e, araştırma ve geliştirme departmanındaydım. E, ve kalite sağlama sorumlusuydum. Sonrasında, e, diyetisyenliğe tekrar diyet, e, diyet hizmeti sağlayan bir yazılım firmasına devam ettim. Hem bu yazılımın geliştirilmesi, hem bu yazılımı kullanmak isteyen diyetisyenlerin eğitimleri, hem de Türkiye'nin en büyük, e, finans şirketlerinin kurumsal diyetisyenliğini yaptım. Son bir yıldır da, e, Koç grubuna bağlı olarak MedAmerican Tıp Merkezi'ndeyim.
Süper. Öncelikle teşekkürler. Konuğumuz olduğunuz kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz tekrardan.
Ben teşekkür ederim.
E, o zaman e, sorulardan ilk ana başlık olarak şunu toparladık. E, sporcu beslenmesini e, aldık ilk konumuz olarak ama buradaki e, sporcudan kastım daha çok profesyonel sporcu olarak değil de aynı zamanda iş hayatında da hem iş hayatı hem spor yapan, profesyonel olarak değil de amatör seviyede yapan, işte haftada iki üç gün koşan, işte iki üç gün futbol, basketbol oynayan, fitness çalışan gibi iş hayatıyla bu sporculuğu e, götürmeye çalışan kişilerden geldi genellikle sorular.
Hı hı. Hı hı.
Bu sporcular nasıl beslenmeli, neler yapmalı, kendilerini o düzenli hayata nasıl sokabilirler?
Sağlıklı ve dengeli beslenmek, e, hayatımızın olmazsa olmazı tabii ki ama bize ba-, e, sporda başarıyı garanti etmez. Ama spor esnasında olabilecek sakatlanmaları engeller ve aynı zamanda sporda alacağımız performansı arttırır. Sporcunun alması gereken, e, kaloriyi hesaplamak için birçok parametre var. İşte beden kitle indeksi, yaşı, cinsiyeti, yaptığı spor, sporun sıklığı, şiddeti gibi. E, sporda bir mucizevi besin ya da beslenme modeli yok aslında. Burada önemli olan yeterli protein almak, karbonhidrat, vitamin ve mineraller.
Kesinlikle.
Bunları sağlayabildikten sonra sporda maksimum performansı sağlıyoruz zaten.
E, karbonhidrat en çok hataya düştüğümüz nokta. Karbonhidratlar vücudumuzun temel enerji kaynakları. Yani karbonhidrat olmazsa vücuda enerji sağlayamayız. O yüzden mutlaka karbonhidratı yeterli almak gerekiyor. Ama karbonhidratları iki sınıfta düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Basit karbonhidratlar ve kompleks karbonhidratlar. Biz daha çok kompleks karbonhidratları öneriyoruz. Basit karbonhidratlar işte bal, şeker, e, ambalajlı gıdalarda bulunanlar e, gibi düşünebilirsiniz. Kompleks karbonhidratları da e, kepekli undan yapılmış ekmek, kepekli makarna gibi, yani daha çok esmer unla yapılan ürünler olarak düşünebilirsiniz. Spor esnasında e, daha çok biz glikojen depolarından faydalanıyoruz. Karbonhidrat tükettiğimizde iki tane deposu var.
Hı hı.
Ya kaslarda depo edilecek ya da karaciğerde depo edilecek. Karaciğerde yaklaşık yetmiş beş doksan, yetmiş beş yüz gram kadar, kaslarda ise üç yüz dört yüz gram kadar depo bulunuyor. Sporcular spor yaparak bu depoları iki katına çıkarabiliyorlar ve enerjiye ihtiyaç duyduğumuz anda bu depodan geri çağırıp kullanıyoruz. Bir diğer makro besin ögemiz proteinler. Proteinler de kas yapımını arttırmak için var. Ee, ama fazla protein alımı ile ilgili en çok benim gördüğüm yanlışlık. Fazla protein alımı hem böbreklerin hem de karaciğerin yorulmasına neden olabilir. Normal bir birey kilogram başına sıfır nokta sekiz bir gram kadar protein alıyorken spor yapan bireyde bu bir nokta iki bir nokta sekiz grama kadar, bazen iki grama kadar çıkarılabiliyor. Örneğin elli kilo olan birinden bahsedecek olursak eğer, eğer spor yapmıyorsa elli gram protein alması yeterli ama spor yapıyorsa bunu yüz grama kadar çıkarabiliyoruz. Ancak yaptığı spora bağlı tabii ki. Yağlar konusunda e, sağlıklı beslenen bir bireyden spor yapan bir bireyin farkı normal şartlarda işte bizim yağdan gelen kalori miktarımız total kalorinin yüzde yirmi beş otuzu iken spor yapıyorsa bu kişi yüzde yirmi yirmi beşe düşürüyoruz. Çünkü spor yapan bir bireyin yağ kütlesinin fazla olmasını istemiyoruz. Bu da işte maksimum performans sağlayabilmek için gerekli. Vitamin ve mineral destekleri konusunda eğer sağlıklı besleniyorsa kişi hiçbir vitamin mineral desteğine gerek yok ama profesyonel bir sporcudan bahsediyorsak eğer bu durumda örnek veriyorum, eğer koşucuysa, koşu yapıyorsa e, ve hatta maraton koşuyorsa sıcaklığın etkisiyle magnezyum kaybetmiş olabilir, magnezyum vermek gerekir. E, ya da işte oksijen taşıma kapasitesini arttırmak için demir verilebilir. E, tam tersi işte güreş yapıyorsa bu kişi kolajen eklenebilir ama bunlar profesyonel sporcular için.
Sizin başta belirttiğiniz gibi e, normal işte haftada iki gün, üç gün spor yapan birisi için bu tarz ekler kullanmaya gerek yok. Bir diğer önemli konu da su. E, su tüketimi çok önemli.
Hı.
E, çünkü vücut su kaybettiğinde kaslardan da kaybetmiş oluyoruz. Kasın yüzde yetmiş beşi su olduğu için e, ne kadar su almalıyız peki? Kilogram başına otuz gram, otuz mililitre gibi düşünebilirsiniz. Yine elli kilo bir kişi üzerinden örnek vereyim. elli kilo birisi elli çarpı otuzdan bin beş yüz mililitre, yani bir buçuk litre kadar su içmeli. Spor yapıyorsa eğer buna ilaveten e, spor yaptığı süre içerisinde her yarım saatte bir üç yüz mililitre su içmesi ihtiyacını karşılar. Ama totali görmek istiyorsa eğer şöyle bir e, ipucu verebilirim.
Hı hı.
Spora başlamadan önce ve başladıktan sonra, spor sonlandıktan sonra tartılmak. elli kiloyla spora başladı. Spor sonunda ter attığı için kırk dokuz kiloya düşmüştü. bir kilo kayıp için ilaveten bir buçuk katı kadar, yani ek olarak bir buçuk litre kadar daha su tüketmek gerekiyor.
Anladım. O devir daimi yapmak gerekiyor.
Evet.
Umarım herkes cevabını alabilmiştir bu soruda. İkinci sorumuza o zaman geliyorum. Bu sorularımız da e, velilerimizden daha çok ağırlıklı olarak geldi. Çocuklar ve spor e, başlık olarak alındı.
Hı hı.
E, burada küçük yaşta spora başlayan çocuklarımız oluyor. Yeni başlayacaklar, uzun sürelik devam edenler ve farklı farklı spor e, branşlarında olan ve farklı yaşta çocuklarımız var. E, tabii her e, çocuğun bünyesine göre değişebilir bunlar ama hani genel olarak bir çocuk ve spor ve beslenme üçgenini nasıl anlatabiliriz?
Hı hı. Ee, öncelikle spor yapan çocuklar birçok yönden şanslılar. Hem e, birçok kabiliyetleri artıyor, yani spora başladıktan sonra iletişimleri, e, sosyal çevreleri daha geniş olduğu için iletişim kurma becerileri artıyor. Bunun dışında e, daha koordine düşünebiliyorlar ve yapılan araştırmaların çoğunda da spor yapan çocukların I Q'lerinin daha yüksek olduğu görülmüş. E, çünkü daha e, pratik düşünmeyi öğreniyorlar spor sayesinde de. E, bunun dışında spor yapan çocuklar az önce belirttiğim gibi işte karbonhidrat, protein, yağ bunları dengeli olarak almaları gerekiyor. Ben e, yanı başıma bir tabak koymuştum. Bunun üzerinde anlatacağım.
Hı hı.
Şimdi sağlıklı beslenmeyi bu tabak üzerinden anlatacak olursak eğer her ana öğünde bu tabağı önce yarıya bölüyoruz. Sonra bunu tekrar bir çizgiyle çeyrek kısmını ayırıyoruz. Bu çeyrek kısımda tahıllar yer almalı. Neler tahıllar? Ee, işte ekmek, makarna, bulgur pilavı gibi.
Diğer çeyrek kısımda sebzeler yer almalı. Sebzeleri tüketirken özellikle dikkat etmemiz gereken şey mevsimsel sebzeler olmalı. Diğer yarayı üç eşit parçaya bölüyoruz. Bir parçasında süt grubu besinler var. Süt, ayran, yoğurt, kefir gibi. Diğer bir parçasında e, hayvansal kaynaklı proteinler var. Et, balık, tavuk gibi. Son parçada da meyveler. Her üç ana öğünde de, yani kahvaltı, öğlen ve akşam yemeğinde e, böyle bir tabak modelini takip etmek sağlıklı olur. Bunun dışında bir de mutlaka ara öğün yapmak gerekiyor. Çünkü adolesanların genellikle e, enerji ihtiyacı yetişkinlere göre daha fazla. Çünkü vücut büyümeye devam ediyor. Bunun için bir enerji var. Eğer normal percentile'ındaysa, yani yaşıtlarına göre normal bir eğrideyse çocuk, ihtiyacı olan kaloriyi verip ekstra sporda yaktığı kaloriyi hesaplayıp ona göre bir ilave veriyoruz. Ama yine yedi sekiz yaşından önce çok profesyonel sporlara e, düşünmemek gerekiyor. yedi sekiz yaşından sonra bu sporlar yapılabilir. Bir de kendi danışanlarımdan örnek verecek olursam eğer, on dört yaşa kadar fitness düştü aslında. Şu an on dört yaşında fitness'a başlamış danışanlarım var. Burada bazen yanlış bilgiler olabiliyor. Fitness'a başlayan gençler bazen tek tip beslenmeye yönelebiliyor. Siz de duymuşsunuzdur belki, en çok önerilen şey işte fazlaca yumurta tüketmek, tavuk tüketmek, pirinç tüketmek gibi. Şimdi trendler değişti. Tavuk yerine hindi oldu, pirinç yerine basmati pilavı oldu gibi. Ama tek tip beslenmek herkes için sakıncalı ama ergenlik döneminde gelişim çağındaki bir çocuk için ekstra sakıncalı. Az önce beslen, bahsettiğim beslenme modeline yer verirlerse hem gelişimde eksiklik yaşamamış olurlar hem de spor anlamında maksimum performansı sağlamış olurlar.
Süper, bu çok değerli bilgiler. Kaçıranlar olursa e, bunları tekrardan yayınlayacağız, paylaşacağız bu videoyu da. Oradan tekrardan bu bilgileri elde edebilirler. Çok teşekkürler. Şimdi üçüncü ana başlığımıza e, geliyorum. Onda iş hayatında beslenme. E, burada tabii e, masa başı çalışanlarımız var, sahada çalışanlarımız var. Hani herkesin gün içinde harcadığı efor çok farklı oluyor. Bir de şimdi gündemimize pandemi geldi. E, pandemiden dolayı çoğu insan artık evden de çalışmaya başladı. Yani bu durumda hani sahada çalışanları, e, masa başı çalışma durumu, evden çalışma durumu, bunların hepsi farklı bir e, kriterlere büründü. Bu durumda biz beslenmeyi, doğru ve sağlıklı beslenmeyi nasıl yapabiliriz?
Ee, eskiden daha çok e, duyduğum sorun şuydu. İş hayatının yoğunluğu dolayısıyla yemeğe zaman ayıramamak, yemeği atlamak gibi sorunlar vardı. Şimdi pandemi dolayısıyla evden çalışmaya başlayınca tam tersi oldu. Bu sefer yemek elimizin altında ve sürekli bir yemeğe ihtiyacı var. Eğer hala sahadaysanız öncelikle önereceğim şey kesinlikle öğün atlamamak.
İşte az öğün tüketmek ya da düşük kalorili beslenmek durumunda vücut kendini korumaya alır. Yani kilo vermek için de yapılan aslında en büyük hatalardan biri bu. Çünkü yani kişi ne kadar az kalori alırsa vücut o kadar kıtlıkta olduğunu düşünüyor ve yağları depolamaya başlıyor. Bu yüzden sık öğün tüketmeyi her zaman öneriyorum. Yani sıktan kastım iki üç saat aralıkla, yani üç ana öğünü yapıp her arada da bir ya da iki ara öğün, yani uyanık kaldığımız saat dilimine göre değişiyor. Uyandıktan sonra en geç bir saat içerisinde kahvaltıyı yapmak, sonrasında diğer öğünlere iki saat arayla yer vermek gibi. Evde olduğumuz süreç içerisinde de aslında yemek yemeye iki farklı yolla yöneliyoruz. Fizyolojik mi, psikolojik mi? Eğer fizyolojikse bir açlık durumu var. Bu açlık durumu aniden ortaya çıkmaz.
Hı hı.
Bir süreç. Yani iki üç saati kapsayan bir süreç bu süreç. E, ve ne yediğimizi biliriz. Sofradan doyarak kalkarız. Ama tam tersine psikolojikse bu durum e, iştah e, söz konusu oluyor. Yani açlık değil, iştah sonrasında kişinde, kişi yemeğe yöneliyor. Ve o anda ne yediğinin bir önemi yok, ne kadar yediğini fark edemiyor, bir doygunluk hissi de gelmiyor. Eğer iki üç saat arayla beslenirse kişi bu açlık krizlerini yaşamaz. Bunu daha kontrol, kontrol edilebilir hale getirir. Bir de evden çalışıyorlarsa özellikle şunu öneriyorum. Mutlaka her saat başı ayağa kalkmak. Bunun için bir hedef koyulabilir. Mesela su tüketimi çok atlanıyor. İşte masa başına su koymak değil de her saat başı bir alarm kurmak ya da telefona bir hatırlatıcı kurarak mutfağa gidip kalkıp bir bardak su içmek. Yani çok büyük bir egzersiz değil belki oturduğunuz yerden mutfağa gitmek ama ayağa kalktığımızda kan yağlarımız da dengelenmiş oluyor. Her bir saatte ayağa kalktığınızda kan yağlarınız üzerine yüzde otuzluk bir fayda sağlayabiliyor bu durum. O yüzden sık sık ayağa kalkmayı öneriyorum eğer kişiler evden çalışıyorlarsa.
Bu son kısmı özellikle kendime de not aldım.
<laughs>
Evden çalışma döneminde bir düzeni kurup iki saat, üç saat hiç kalkmamışlığımız oluyor. E, o yüzden
Yani şimdi bir de evden çalışanlar akşam saatlerine kadar çalışabiliyor. Mesai saatleri de kaydı danışanlarımdan duyduğum kadarıyla. Ben hastanedeyim, görevime devam ediyorum ama birçok danışanımla online olarak görüşüyorum. Onlar evlerindeler. Yani sabah mesai saatine başlayıp gece geç saatlere kadar yerlerinden kalkmayıp çalışmaya devam edebiliyorlar. Ama önce sağlık, işten de önce.
Kesinlikle öyle. E, bu üç ana başlığımızı şimdi tamamladık. Bu üç ana başlığı dediğimiz gibi e, gelen soruların sıklıklarını oluşturduğumuz başlıklardı. Şimdi bu başlıklardan bağımsız gelen sorular var. Burada da bir hızlı soru cevap tarzında bir bölümümüz olacak.
Ee, öncelikle ilk soru olarak şeyi söyleyeyim ben. Az önce konuşulanlarda bir küçük bir tekrar da olur hem. Ee, spor yapanlar için antrenman öncesi ve sonrası beslenme nasıl olmalı?
Hı hı. Şöyle, antrenman öncesinde karbonhidrattan bahsedeyim. Ee, kaç saat önce karbonhidrat alacağımız da önemli. Örneğin eğer bir saat önce alacaksam kilogram çarpı bir, iki saat önce alacaksam kilogram çarpı iki, üç saat önce ise kilogram çarpı üç gibi düşünebilirsiniz. Antrenman öncesinde depoların dolu olması gerekiyor ki ben antrenman sırasında e, kasların boş olmasından ya da işte glikojen deposunun boş olmasından kaynaklı bir sakatlanma ya da performans eksikliği yaşamayayım. Sonrasında da kaslarım çabuk toparlasın istiyorum. Onun için de antrenman sonrasında mutlaka bir şeyler tüketmek gerekiyor. Örnek bir model söyleyecek olursam eğer, antrenmana başlamadan, tabii bu bireysel değişir. Kişinin kilosu da önemli, yaptığı sporun şiddeti ve sıklığı da önemli bizim için. Antrenmana başlamadan önce az yağlı bir, bir peynirle kepekli bir tost olabilir. E, ya da e, yoğurt ve meyve olabilir. A, e, yani bunlar aslında bahsettiğim şeyler yine karbonhidrat ve protein. Antrenman sonrasında da e, yaklaşık bir yarım saat, bir saat içerisinde bir şeyler tüketmek gerekiyor. E, sebze sote ve tavuk olabilir. E, ya da bir smoothie olabilir. Bu smoothie'nin içerisinde e, yine süt, yulaf, kuru yemiş, meyve olabilir gibi birçok alternatifi var. Ama içine mutlaka protein ve karbonhidrat bulunması gerekiyor.
Şeydir. Ee, şimdi bir sorumuz daha var. Bu soruya aslında cevabını ben de çok merak ediyorum. Ekmek yemeği nasıl bırakabilirim? Ekmek, makarna, pilav yemeyecek diyet yapılabilir mi? Yani ekmek, makarna, pilav yememek
Evet, ekmek biraz öcü olarak görülüyor ama ekmek aslında e, en saf karbonhidrat kaynağı gibi düşünebilirsiniz. Çünkü diğer karbonhidrat kaynaklarında işte çorbanın içerisinde yağ da var, makarnanın içerisinde yağ da var. E, ama ekmek en saf karbonhidrat kaynağı ve bizim enerjimizin yüzde ellisi e, şeyden geliyor, karbonhidratlardan geliyor. Bu nedenle ekmeği hayatımızdan tamamen çıkarmak çok doğru değil. İhtiyacımız olan kaloriye göre belki ekmek sevmiyorsak ekmek alternatifleri olabilir. İşte eğer kahvaltıda ekmek tüketmek istemiyorsak onun yerine kraker olabilir, vasa olabilir. Ama karbonhidratı komple hayatımızdan çıkarmak değil. Karbonhidratı tamamen hayatımızdan çıkardığımız diyet modelinin ismi ketojenik diyet. Daha çok yağ tüketilen diyet modeli. Ee, ama ketojenik diyetin ortaya çıkış şekli şöyle, epilepsi hastaları için ortaya çıkmış. Karbonhidratın yüzde yirmisini beyin kullanıyor ve beynin başka hiçbir yakıtı yok. Sadece karbonhidratla çalışıyor. Epilepsi hastalarında atakların önüne geçebilmek için karbonhidratı kısıtlayıp Tamamen e, yağ ve protein, daha çok yağ ağırlıklı ve bir miktarda protein ağırlıklı olarak ilerlemişler. Karbonhidrat hiç yok. Ama bu onlar için geçerli. E, sadece bazen kilo çok takılabiliyor. Kilo verme diyetlerinde kilo çok takıldığı zaman biraz metabolizmayı şaşırtmak istiyorsak bir hafta süreyle uygulanabilir ama uzun vadede uygulandığında birçok organ zararına neden olabiliyor.
Hı hı.
O yüzden ekmek ve ekmek türe-, türevlerini hayatımızdan çıkarmak çok sağlıklı değil.
Nedir? Ee, diğer bir sorumuz da İ B S ve fibromiyalji gluten, süt ürünleri dışında önerileriniz nelerdir?
Hı hı. Evet. İrritabl bağırsak sendromu için e, ve ne dediniz?
Evet.
Diğer bir hastalık daha söylediniz. Onun ses kesildi.
İ B S ve fibromiyalji.
Hı hı. E, benim önerdiğim beslenme modeli FODMAP dediğimiz özel bir beslenme modeli var. E, aslında isminde yazılı. FODMAP'in içinde geçiyor ne olduğu. FODMAP demek fermente edilemeyen oligosakkaritler, monosakkaritler, disakkaritler ve poliollerin diyetten çıkarılması demek.
Hı hı.
Oligosakkaritler neler? E, kuru baklagiller, yani mercimek, e, nohut gibi kuru baklagiller. Disakkaritler süt ürünleri, e, monosakkaritler şeker, bal gibi basit karbonhidratlar ve bazı meyve çeşitleri. E, polio, e, polioller de ksilitol, e, sorbitol gibi şeker alkolleri.
Hı hı.
Bunlar daha çok hazır ürünlerin içerisinde bulunuyor. sekiz hafta süreyle bunları diyetten komple çıkarıyoruz önce. Bir liste veriyoruz. Tüketilebilir karbonhidratlar, tüketilmeyen karbonhidratlar şeklinde. İşte tahıllarda ne yiyebiliriz, ne yiyemeyiz.
Hı hı.
Sebze grubu için aynısı, meyve grubu için aynısı. Bunlara dikkat ederek sekiz hafta geçiriyoruz. Bazen sekiz haftadan kısa sürebiliyor. Şikayetlerin azalmasına bağlı olarak. Şikayetler azalmaya başladıkça üç günlük periyotlarda tekrar bu besinleri geri alıyoruz. Mesela üç gün geçiyor, sonra bir nohutu alıyoruz, deniyoruz. Hastanın şikayeti var mı? üç gün sonra nohut tamam dedik, tik attık. Bu kişi için zararlı değilmiş. Sonrasında kuru fasulyeyi alıp, alıp deniyoruz gibi bir eliminasyon diyeti aslında. Bu sayede bireysel bir beslenme modeli geliştirmiş oluyoruz. Yani sonuç olarak bu kişi nelere tam olarak alerjisi var, neleri tükettiğinde semptom gözleniyor. Bunları net bir şekilde görmüş oluyoruz. Ama çok uzun süre sürdürülmemesi gerekiyor tabii ki. sekiz haftadan uzun süreli olmamalı.
sekiz hafta maksimum.
Okey. Ee, diğer bir sorumuz da e, emzirmeyi yeni bıraktım. Acaba kilo alma nedenim bu mu?
Eğer aynı şekilde beslenmeye devam ediyorsanız kilo almanızın nedeni bu olabilir. Çünkü emzirmek ciddi bir kalori yaktırıyor. Sanki profesyonel spor yapıyormuşsunuz gibi kalori yakıyorsunuz emzirirken. Her yüz cc süt demek seksen beş kalori demek. E, bu dönemde siz emzirirken günlük en az yarım litre emzirdiğinizi varsaysak bile neredeyse üç yüz dört yüz kalori harcıyordunuz. E, emzirmeyi bırakıp eğer aynı beslenme modeline devam ederseniz bu durumda ne yazık ki kilo alırsınız.
Hı. Okey. Çok net bir cevap oldu. Ee, diğer bir sorumuz da obezite ameliyatı, obezite ameliyatı öncesi ne kadar obez olmak veya kaç defa diyet denemiş olmalıyım?
Hı hı. Obezitenin ölçütü, obezite ameliyatlarının ölçütü bu değil aslında. Beden kitle indeksimiz. Beden kitle indeksi demek e, boyun, e, kilonun, pardon, kilonun boyun metrekaresine bölünmesi anlamına geliyor. Dünya Sağlık Örgütü der ki eğer on sekiz buçuk ile yirmi beş aralığındaysa bu değer, kişi sağlıklı.
Hı hı.
E, ne zaman ki dereceler artıyor, işte yirmi beş otuz aralığındaysa hafif kilolu, otuz otuz beş aralığındaysa birinci derece obez, otuz beş kırk ikinci derece obez, kırkın üstünü gördüğümüz zaman o zaman bu kişi e, ameliyat olabilir.
Hı hı.
Ama kırkın üstünü gördüğümüzde bu kişilerde beraberine birçok hastalık olduğu için ameliyatı tavsiye ediyoruz. Normal beden kitle endeksindeki birisi için bu tarz ameliyatları tavsiye etmiyoruz. Bir de bu ameliyattan sonra beslenme modeliniz değişecek. Zaten çok sınırlı besleneceksiniz. Tekrar e, yani irade ise eğer söz konusu olan şey, tekrar irade gösteremeyip eski beslenme modelinize geri dönerseniz yeniden kilo alırsınız.
Hı hı.
Hayatınız boyunca mide ameliyatı sonrasında kilo almayacaksınız garantisi yok.
Onu bir yaşam tarzı haline getirmek gerekiyor.
Evet. E, zaten normal diyetlerde de bu hep böyle.
Ee, peki beden
Yaşam tarzı haline getirilmezse eğer e, sonrasında tekrar kilo alınıyor. Bu nedenle popüler diyetleri önermiyoruz. Diyetin en önemli özelliği sürdürülebilir olması, yaşam tarzına haline getirilebilmesi.
peki beden kitle endeksi nasıl hesaplanıyor?
E, kiloyu boyun metrekaresine bölüyoruz.
Hı hı.
Matematiksel bir hesap tamamen.
Okey.
Ama bana göre buradaki en önemli parametrelerden biri de yağ ve kas kütlesi. Çünkü aynı boy ve aynı kilodaki iki insan birbirinden farklı görüntüye sahip olabilirler.
Hı.
Kas ve yağ arasındaki denge de çok önemli. Eğer çok yağlı bir bedene sahipseniz o zaman hacimsel olarak daha geniş görüneceksiniz. Çünkü yağ ve kas vücutta farklı yerler kaplar. Tıpkı bir kilo pamuk, bir kilo demir hikayesi gibi. Yağın bir kilosu vücutta böyle bir yer kaplıyorsa kasın bir kilosu böyle bir yer kaplıyor. E, dolayısıyla fazla yağlı bir insan hacimsel olarak daha geniş görünüyorken e, yağ ve kas dengesi normal bir insan daha fit bir görünüme sahip oluyor.
Tamamdır. E, son bir sorumuzda insülin direnci olanlar I F uygulanabilirler, uygulanabilir mi?
Hı.
İnsülin direnci olanlara I F uygulanabilir mi?
Hı hı. E, I F diyeti yani aralıklı oruç diyetini ben çok fazla insülin direnci olan kişiler için önermiyorum. Önerilme nedeni de şöyle, e, yani aslında şöyle bir varsayımla bunu ortaya çıkardılar. Fazla insülini pankreası uyarmamak, insülin sürekli salgılanmasın her besinden sonra. E, bu sayede kişinin kilo vermesi daha kolaylaşır mı? E, açıkçası kendi danışanlarım üzerinde de hiçbir zaman e, aralıklı oruçla olumlu sonuçlar alamadım. Sağlıklı olan, olması gereken, az önce de bahsettiğim gibi uyandıktan en geç bir saat sonra öğünlerimize başlıyoruz. Sonrasında iki üç saat aralıkla besleniyoruz. Bazı, bir danışanımda mesela şöyle bir şey yaşamıştım. Ee, önce onu ikna ettim normal sağlıklı beslenmesi için. Sağlıklı beslenme yoluna girdik, başladık, kilo veriyorduk. Sonra bir iki hafta kadar gelemedi, iki hafta görüşmedik. Bu süre zarfında işleriyle ilgili bir gelişme olmuş. Eczacıyı da eczanesini bulmuş, eczanesini açmış, koşuşturmacalar derken e, gelip dedi ki yani çok kızacaksınız biliyorum ama yoğunluktan ben aralıklı oruç yapmış oldum. Çünkü zamanım yoktu. Günde ancak iki öğün beslenebildim. E, hazır bunu da fırsata çevirdim. Tam aralıklı orucun kurallarına uyarak yaptım ama kilo verdim dedi. Tartıya çıktığında sudan ve kastan kaybettiğini gördük. Yağdan ağırlığı artmıştı. E, o yüzden ben çok fazla önermiyorum.
Genel olarak benim de yaptığım yanlışlardan biri. Ben de bunu kendime de not olarak aldım.
Popüler diyelim şu anda.
Ee, evet. Şu aşağıdan da, e, sorular da geldi çünkü onunla ilgili hani destekleyenler de vardı. O zaman güzel bir cevap olmuş oldu.
Hı hı.
Ee, bu şekilde sorularımızı biz tamamladık. Ben size çok teşekkür ederim Şimal Hanım. Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Yani, e, bütün soruları cevaplamaya çalıştık.
Hı hı.
E, sizin son olarak söylemek istediğiniz, vermek istediğiniz bir mesaj var mıdır?
E, ben teşekkür ederim. Diyetisyenleri genel olarak kilo verdiren kişi olarak görüyorlar ama sağlıklı ve dengeli beslenmek hakkında konuşmak benim için de onur edici. E, çünkü hepimiz bir şeyler yiyoruz ve herkesin yemek hakkında bir düşüncesi var. E, biz bu konuda çok fazla araştırma yapan ve e, işin en doğrusunu anlatmaya çalışan kişileriz. E, beni konuk edip böyle konuştuğumuz için ben teşekkür ediyorum size.
Her zaman. E, çok teşekkürler o zaman. E, kendinize çok iyi bakın.
Peki, <laughs> hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.